Selamünaleyküm arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir modelim var kelebek modeli. Renkleri de çok güzel olmuş arkadaşlar. Modelimiz böyle. Evet böyle arkadaşlar modelimiz böyle. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ara modelimizde böyle köprü yaptım arkadaşlar. Dö ara köprüsünü 4 tane yaptım. Tekrar ara zırafalarını 5 tane yapıyorum burada. Bir tanesini yapmışım. 2 3 4 4 tane de arazı lafasını yaptım. Tekrardan 4 tane daha zılafımı yapıyorum. 1 2 3 4 4 tane daha zılafımı yaptım. 1 2 3 4 5.'sine atıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Tek tek zulaflarımı atıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki zulaflarımın içine atıyorum. Tekrar zulaflarıma devam ediyorum. Tekrar aynı şekilde geri dönüyorum. Tekrar geri dönüyorum ve son rafımı da yapıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. 200 lafanın içine atıyorum ve arazu lafalarımı 4 tane yapıyorum 1 2 3 4 tane arazu lafalarımı yaptım Tekrar 2 tane daha yapıyorum ve geri dönüyorum bir ikincisini atıyorum tekrar baştakine atıyorum aynı şekilde geri geliyorum tekrar son zırafımı atıyorum evet böyle tekrar aşağı iniyorum zırafanın içine Evet böyle arkadaşlar. Evet bu kadar yeterli arkadaşlar hemen diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar mor ipimi aldım ve baştaki zulafalara ipimi bağlıyorum ve aynı zulafaların baştaki zulafanın içine üç tane küçük zulafamı yapıyorum bir. 2, 3, 3 tane zülafamı yaptım. İçine tekrar geri dönüyorum baştaki zülafamın içine atıyorum <laughs> ve aynı zülafanın içine bir tane daha yapıyorum. Her bir kenarda arkadaşlar bir tane fazlalaştırıyorum. tekrar sondaki sulafanın içine atıyorum Şimdi tekrar bir sulafa daha fazlalaştırıyorum tekrar diğer sulafalarımı yapıyorum Evet böyle. Tekrar geri dönüyorum. Başta iki içine atıyorum. Ve aynı zülafanın içine bir tane fazla yapıyorum. Tekrar diğer zülafalarımı yapıyorum. ve bir kenarda bir tane daha aynı yere atıyorum. Tekrar geri dönüyorum baştaki zülafamı ve orada bir tane daha fazlalaştırıyorum. Gracias. Evet, sí. that's bueno. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar tam 1 2 3 4 5 6 7 tane zülafa yaptım. Tekrar baştaki zülafama geri dönüyorum. Ve artık burada fazlalaştırmıyorum. Bir zülafa daha yapıyorum ve zülafamın içine geri dönüyorum. Tekrar baştaki zülafanın içine atıyorum ve aynı şekilde bir tane daha zulafa yapıyorum zulafamın içine geri dönüyorum tekrar aşağı iniyorum böyle tekrar bir tane daha zulafa yapıyorum zulafamın içine geri döndüm ve baştaki zulafanın içine attım evet böyle tekrar aşağı iniyorum tekrar burada iki tane büyük pırpır yapıyorum arkadaşlar böyle bolca bırakıyorum bir diğerini de aynı da iki böyle iki tane pırpırımı yaptım Evet arkadaşlar ben diğer tarafını da yapıp geleceğim inşallah. Evet arkadaşlar ben diğer tarafını da tamamlayıp geldim arkadaşlar. Hemen aradaki yapraklarını yapayım. Baştaki uzun pırpırını içine ipim bağlıyorum. Sarı ipimi hemen içine üç tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Bir, 2 3 3 tane yaptım tekrar diğer fırtınası atıyorum Evet böyle hemen orada da üç tane kırmızı yapıyoruz bir 2 3 3 tane burada da pırürüümüz yaptım Evet böyle arkadaşlar yakınlaştırayım hemen ipimizi koparıyoruz Evet böyle arkadaşlar Tekrar modelimizi gösterelim. Deniz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar inşallah modelimizi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.